Dostlarım selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Harika bir pazar gününden hepinize selam olsun. Pozitif enerjiler hep sizinle olsun. Valla ben çok mutluyum çünkü sizlerle bugün muhabbet edeceğim. O yüzden makyajımı yaptım, süslendim, püslendim ve kamera karşısına geçtim. Ve tabii ki Türk kahvemi de yapıp hemen geldim. Artık senin için video eşlikçisi neyse, Türk kahvesi mi, çay mı, sucuklu yumurta mı, lahmacun mu, sen tercihini yap ve eşlikçini kap gel çünkü şimdi muhabbet başlıyor. Evet dostlarım, bugün sizlere bir yaşadığım durumdan bahsetmek istiyorum. Çünkü sizin Işılay'ınız pandemiden sadece bir gün önce çok çılgınca bir karar vererek kendine çok çılgınca bir şey yaşattı. Ama öncelikli olarak bir konunun başından anlatmak istiyorum. Şimdi ben çocukken, ergenken çok sivilce problemi yaşamış bir genç kızdım. Yani bu cildimin her yeri iltihaplı sivilcelerdi. Aslında bu sivilce problemini de çözmek için bilmiyorum isim vermek doğru mu değil mi ama çok ağır bir ilaç var. İlaç tedavisi var. Roaccutane hatta ismini de söyleyeyim. Ben bunu kullanmak istemedim. O yüzden daha dolaylı yollardan, işte kremlerden, daha hafif ilaçlar kullanarak tedavi sürecimi başlattım. Şimdi aslında bu tedavi sürecini ben diğer ilaçla bir yıl, iki yılda halledebilecekken tabii ne oldu? Ben bunu bir 5-10 yıla yaydım. Ama işin kötü kısmı ne oldu? Benim cildimde gözenekler kaldı dostlarım. Cildim bir mayın tarlası gibi <laughs> bir sürü gözeneğim vardı. Şimdi ben de bu problemi çözmek için doktorumla beraber dedik ki işte dermapen yapalım, altın iğne yapalım falan. Ben bu tedaviye başladım. Yalnız çok pahalı bir şey. Ve gerçekten etkisi de o zamanki cihazlarda wow değildi. Yani milim milim küçültüyor, milim milim küçültüyor da şimdi bende o kadar bir bütçe yok. Şimdi ben de o yüzden dedim ki ya dedim, bunun dedim daha ucuz bir yolu olamaz mı yani? Şimdi lazer cihazları falan da var yani. Şimdi bu kadın hiç lazerden bahsetmiyor falan. Ben de gittim çaktırmadan bir tane doktor buldum bir poliklinikte. Muayeneye gittim. Sonra benim cildime falan baktı. Dedi ki ah dedi, bir lazer cihazı vardı. Fraksiyonel lazer tedavisi. Sana onu yapalım. Bir seansta o gözeneklerden kurtulacağız. Sen hiç merak etme. Üzerine de sonra eğer geçmezse iki rutuş yaparız dedi. Aa dedim öyle mi dedim, tamam dedim. Ondan sonra sonraki güne de hemen randevuyu ayarladık. Ah ah ve sonraki gün geldi. Ben koltuğa oturdum. Kadın işte uyuşturucu krem sürüyor işlem öncesi falan filan. Dedi ki bana işte bir 10 gün falan hani cildin şey olacak, hani lazerden dolayı hani kabuk olacak. Hani o yüzden evden çıkmamaya çalış falan diyor. Ya bu arada benim şuradaki benime tutuldu ve bana diyor ki bu ben değil diyor, bu siyah nokta diyor ve sıkmaya çalışıyor. Ya diyorum o ben. Ya ben bir şey diyeyim mi? O an durumu fark edip o masadan kalkıp orayı terk etmeliydim.
Ama yapmadım işte, ah saf ben ve orada oturmaya devam ettim. Neyse işlem başladı. Benim gözlerimi kapadılar ve lazer tedavisini uygulamaya başladılar. Şimdi nasıl bir şey biliyor musunuz? Ya uyuşturucu kremi sürdü ama yani gözlerimden yaş akıyor ve bir yandan iki kişiler bu arada, birisi gözyaşlarımı siliyor, diğer yandan da lazerimi falan yapıyor. Abi atış yaptıkça böyle sanki derim böyle üste çıkıyormuş falan, böyle yanıyormuş gibi bir hissiyat var. Yani böyle hayatımda hiç hissetmediğim bir hissiyat. Yani mesela atıyorum tencereye şöyle parmağını şey yaparsın yanar ya, onun böyle çarpı 10 katı kadar falan bir acı. Neyse dedim, sonra kadın diyor ki işte çok güzel olacak, çok güzel olacak, her şey çok güzel olacak falan. Neyse dedim hadi ya yapacak bir şey yok, girdik bir şey yaptık bir şey ama böyle bir içime sinmeyen bir durum var. Şimdi neyse işlem bitti. Ben tabii gözler kan çanağı hiç bu kadar ağlamamışımdır. Kadın bir aynadan bir baktım arkadaşlar. Benim cildim yanmış yani, bir kabuk bağlamış böyle kıpkırmızı yani. Çok kötü ya, çok kötü bir halde. Nasıl telaffuz edeceğim bilmiyorum. Bu arada fotoğraf olsa koyacağım ama bulamadım. 6 ay sonraki fotoğrafı buldum. Şimdi onu sağda köşede ileteceğim size. Oradan bakarsınız, önceki halini tahmin edersiniz. Ama kızlar benim cildim ya baya baya bir yanık. Neyse bu kadın da bana eczaneden böyle hametanlar falan, bir sürü madekasoller, bir kremler, antibiyotikli kremler falan verdi. Yani ben bunları sürüyorum ama bana diyor ki 10 gün içerisinde geçecek. Yani abi acı geçiyor ama yani kabuk geçmiyor, kabuk bağlamıyor, o kırmızılık geçmiyor. Böyle gün geçtikçe daha kötü oluyor. Yani doktora dedim ki yani bu sanki iyileşmeyecek gibi. Bana diyor ki yok hayır iyileşecek, merak etme. Bu arada şöyle bir durum da var. Ben bu işlemi yaptırdım ya. Fahrettin Koca birkaç saat sonra açıklama yaptı. Herkes evine falan diye. Bildiğin işte kapanma kararı alındı. Şirketler kapandı. Bildiğiniz bu poliklinik de kapandı falan filan. Ben doktora şeyden ulaşıyorum, telefondan ulaşıyorum. Yani işler acısı bir haldeyim. Şimdi ülkenin hali belli değil, ne hale geleceğiz. Ben kadını darlamak da bir noktada istemiyorum yani. Sonuçta biraz böyle bir değişik bir durumun içerisindeyiz ülkece. Ama neyse ben bir sıkıntı yaşıyorum sonuçta. Neyse kadın kremler öneriyor. 10 gün oldu, 2 hafta oldu, 3 hafta oldu falan derken arkadaşlar benim iyileşme şeyim şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar.
Ve en sonunda doktor da şey yaptı yani hani şu an hani benim de yapabileceğim bir şey yok. Bu kremleri sürmeye devam etmen gerekiyor dedi. Ve ben Allah'ım her gün ağla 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 ağla. Ne yapacağım, ne yapacağım? Arkadaşlar ben bildiğiniz pirinç unu maskeleri mi dersiniz, yumurta maskeleri mi dersiniz? Yani bir sürü ev yapımı şeylerle yüzüme maskeler yapmaya başladım. Ondan sonra cildime şimdi tabii ki de Silverdin, ondan sonra Bepantol, Topikrem, Ducray marka, bir sürü marka kremler kullanmaya başlayarak cildimi yatıştırmaya başladım. Ve bu arada bunların da şu an önerisini de yapmak istemiyorum. Çünkü doktorlar doğruyu, o noktada daha doğruyu söyler ama gerçekten dostlar, iyi bir doktor seçiminin ne kadar önemli olduğunu ve böyle işlemlerin ne kadar araştırılması gerektiğini çok anladım. Şimdi dostlar ben bu durumu yaşadım ve kendi yaptığım şeylerle 6 aya kadar cildimi bir noktaya getirdim. Şimdi fotoğrafı görürsünüz. 6 ay sonra cildim bu haldeydi. Ya bildiğiniz burada böyle bir beyazlık bir şey var. Egzama mı nedir ama herhalde cilt iyileşiyordu falan ama ben şimdi böyle bir durum yaşadığım için utancımdan kendi doktoruma da gidemedim. Yani bu işi kendim başıma çözmeye karar verdim. Çünkü profesör doktor ordinarius bir insan olduğum için ne hikmetse ben o dönem doktora gitmeyi tercih etmedim. Utancımdan bunu kendi başıma çözmeye çalıştım. Bu arada sonra benim doktora falan da ulaşamadım bu diğer gittiğim o cildimi yakan kadına. Tasarruf edeceğim diye cildinize bilmediğiniz kişilerin eline teslim etmeyin. Yani ben bildiğiniz o gün kadın beni kandırdı yani. İnternetten araştırıyorum hani fraksiyonel lazeri. Gerçekten insanların cildi 10. günde iyileşiyor. Ama yani benimki bildiğiniz 3. derece, 4. derecede, 100. derece yanık falandı ya. Hani o kadar kötü bir haldeydi ki ya düşünün 6. ayda daha size fotoğrafını ilettiğim hale daha yeni gelmişti yani. Dostlarım valla eğer böyle bir işlem yaptıracaksanız lütfen çok iyi araştırın. Ucuz yaptıracağım diye, paradan tasarruf edeceğim diye saçma sapan insanlara cildinizi emanet etmeyin. Gidin güzel bir doktora, paranızı biriktirin, güzel bir doktora gidin, o iyi doktora cildinize emanet edin. Çünkü ben gerçekten bu diyeyim bir anlık bir karar benim neredeyse 1-2 yılıma mal oldu. Siz olun, böyle bir aptallık kesinlikle yapmayın lütfen. Keşke yani kendi eski doktoruma da gidemiyorsam yeni bir doktor bulup gitseymişim. Yani niye bunu kendime yaptım bilmiyorum. Bu arada keşke doktora da gitseymişim diyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Yıllar sonra benim cildimde hassasiyet oluşmaya başladı bu işlemden dolayı. Ve Cildim egzamalaşmaya başladı, dermatitleşmeye başladı. Sürekli cildim kışın dökülüyor, yazın dökülüyor, stresten dökülüyor, üzüntüden dökülüyor. Yani böyle cildim gerçekten mahvoldu ve şu anda da açıkçası zaman zaman böyle egzama atakları geçiriyorum. O yüzden dostlar lütfen anlık karar verip sakın <laughs> gidip saçma sapan insanlara kendinizi emanet etmeyin ve lütfen bununla ilgili bir işlem yaptıracaksanız para biriktirin ve iyi olan doktora gidin. Hele ki lazer yaptırmayı planlıyorsanız bunu bence 10 defa düşünün. Çünkü yani ne bileyim bu dermapenler falan bir şey değil. Hani cildi yaralayıp onun iyileşmesini sağlayan ufak işlemler ama lazer dediğimiz şey bildiğiniz cildin yüzeyini yakabilecek tarzda işlemler oluyor. O yüzden lütfen yaptırmadan önce 10 defa 20 defa düşünün yani. Bilmiyorum şu an hangi işlemler çok popüler vesaire ama yani fraksiyonel lazer benim korkulu rüyam oldu. Maalesef bu lanet işlemden sonra kuruyup dökülen, zor nemlenen, her nemlendiriciyi kabul etmeyen, her yıkama jelini kabul etmeyen ve huysuz bir cilt haline dönüştü. Keşke benim gibi böyle pozitif bir cilt olsaydı ama neyse şu anda da parlıyor ama bunlar highlighter'dan bu arada tabii ki de. Ya bir noktada da böyle şanslı gibiydim biliyor musunuz? Yani korkunç bir şey yaşadım ama pandemi dönemi olduğu için kimse de suratımı görmüyordu yani. Zaten online dersler vardı. Online derslerde kamera da açmıyorduk. O yüzden böyle o dönemi kimse bilmeden falan yaşadım. Vallahi ben akıllandım. Umarım siz böyle bir durum yaşamazsınız asla ve cildiniz hep bebek gibi olur. Bu arada gerçekten cilt bakım rutini çok önemli. Muhakkak bir doktora danışın, cilt doktoruna nasıl bir bakım rutini uygulayabilirsiniz, hangi ürünleri kullanabilirsiniz ve bu ürünleri mutlaka eczaneden bizzat gidip temin edin. Ürünün içeriğini araştırın, cildinize her şeyi sürmeyin. Dostlar bu bölümde bu şekilde. Bu yaşadığım tecrübeyi sizlerle paylaşmak istedim bu bölümde. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Haftaya yeni bir bölümde hep beraber yine görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.